Biz Ünal, biz sana ben sana bir şeyler hissetmiyorum dediğine katılıyorum. Bir şeyler hissetmediğini ben de gördüm.
Bak bir dakika.
Gösterdiğin için de teşekkür ederim.
Sen yükselebilirsin.
He.
Sen arkadaşlarınla evde yüksek sesle de kavga edebilirsin.
Evet.
Buradaki benim arkadaşlarımla da yüksek sesli kavga edebilirsin.
Evet.
Benimle de yüksek sesle tartışabilirsin. Sorunum yüksek ses değil. Senin bana yaptığın saygısızca söylediğin cümleler.
Evet. Evet. Tabii.
Anladın mı? Bizim sorunumuz bu Ünal.
E, sen e, evet.
Lütfen bunu anla öncelikle.
E, şimdi sen konuları kapatmak için elinden geleni yapıyorsun ama ben kapatmayacağım.
Hayır. Hayır.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Seninle alakalı aslında burada yapılması gereken çok sert yorumlar olabilir. E, ben seninle alakalı yapmayacağım çünkü e, sana karşı bir şeyler hissediyorum.
Peki.
E, seni kırmak istemiyorum. O yüzden de inan bizim konumuz tabii ki de bu ev olduğu için konuşulacak. Ama bu sadece evet.
Ama dünden bugüne bir şey fark ettin mi Ünal? Mesela bugün şunu görüyorum sende. İki gün önce daha çaresizdin. Bugün diyorsun ki Tu- e, Gözde ile oturulan masada yükselmeden kalkılmıyor.
Hayır, e, öyle demedim.
Ya da masadan kalkıp giderken, hayır hayır kötü bir şeye bağlamayacağım.
Sadece şunu söyledim.
Masadan kalkıp giderken arkandan Gözde bağırınca, cevap vermeyince Gözde tekrar sana bağırıyor. Hep böyle yapıyorsun ya sen yine arkanı dön.
Şu işi, işi şuna getiriyor. E, ben Ünal'a, şimdi bakın e, ama bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ya ben şunu görüyorum, birbirinize iyi gelmiyorsunuz.
Burada bir problem var Seda Hanım.
Kötü huylarınızı çıkarıyorsunuz.
Problem de şu. Her e, konuşmamıza başlarken Ünal ben hiçbir şey hissetmedim ve arkadaş kalabiliriz diyor. Ama benim yanlış tepkilerimi de işte bu yüzden olmadı diyor. Şimdi anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? E, şimdi bir şeyler hisset, hissetmediğin adama e, e, şey yapamazsın artık, hani bir şeylerde bulunamazsın.
Ya hisleri boş verelim şimdi. Bak.
Ya işte bu yüzden olmadı dediği için de e, ben orada aslında ben Gözde'de samimiyetsizlik buluyorum. Çünkü e, bir şeyler hissetmediğiniz bir adama karşı bir şeylerin beklentisi olamaz.
Yani hissediyor mu?
Gözde benden bu hareketleri Bu hareketleri benden beklemiyor.
Şimdi hislerimi tartış. Benimkisi o zaman şu kadardı.
Doğru muyum? Ama
Benimkisi bir gramdı, seninkisi yüz gramdı. Hiç hissim yoktu demedim ki zaten. Evet, seninle çok güzel vakit geçiriyorduk. Anladın mı?
evet.
Görsel olarak tana- tamamlayıp tanım, tamamlamadığını düşünemiyordum. Çünkü kötü bir psikolojideydim o zaman. Bana çok iyi geliyordun. Ama bir ilişkiye baş...
Tabii yara bandı oldum. Evet, doğru söylüyorsun.
Bak.
Bak değil, yara bandı oldum.
Ben konuşmak istemiyorum Seda Hanım,
Çocuklar biz ikinizin
Sen, sen,
lütfen.
arasında kalmaktan da...
sen Berker'de, sen Berker'de, sen Berker'de, sen Berker, sen Berker'in, sen Berker'in sana burada yapmış olduğunu benden çıkarttın.
Ben böyle bir şey demedim. Sen desen de ben bunu kabul etmiyorum. Sen bana yara bandı olmadın.
Tamam mı? Bu. Sen Berker'in acısını benden aldın.
Ben bir şey demek istemiyorum Seda Hanım.
Yani buna da sen müsaade ettin Ünal.
Tamam, okey, hayır.
Kız zorla bir şey yapmadı.
Okey, ben bir şey demiyorum. Benim
Yanında oldun,
Ben bir şey demek istemiyorum.
duygularım hala var diyorum.
sevdin.
Ama kesinlikle beni üç gündür öyle kötü gösteriyor ki herkese. Ben böyle bir adam değilim.
Ya bak yine gösteriyor.
Ben böyle bir adam, ben kendimden şüphelendim bu sefer.
Sa- Hiç kötü gözükmüyorsun, kral seçildin ya.
Dedim ki acaba ben hakikaten böyle bir karakterde bir adam mıyım? Ya beni öyle bir şey yapıyor ki arkadaşlarıma karşı.
Bir şey yapmadı ki.
Ya Ünal
Ne?
Kız hiçbir şey yapmıyor, kral seçildin Ünal, aynı şeyden bahsediyoruz.
sen bana öyle şeyler yaptın derken pardon ben sana, ben sana ne yaptım ya? Böyle şeyler yaptım. Ya bunları yedi
Ben bir şey
Ünal yanlış,
günde mi becerdim
demedim.
Ünal bir dakika yanlış düşünüyorsun, hiçbir zaman
yani?
Bak Ünal, Ünal bugün kendi evinde biz de yapım olarak sana krallık Tacı taktık değil mi?
seni yermedi.
Evet.
Ve bütün arkadaşların da senin kral olduğunu söyledi.
Kurdelası taktık. Kötü gösterse, bir saniye göz. Kötü gösterse böyle mi derdik?
Bir dakika bakın.
Arkadaşların da aynı şeyi söyledi.
Evet.
Ee, benim
İkincisi, kimse kimseyi zorla sevmez. Ben bir erkeği seviyorsam ona kıyak olsun diye sevmem onu.
bitti. Bitti. Bakın ben ben bunları ben bunları hiçbir şey
Ben kendim için... Ama niye olsun diyorsun?
Efendim? Ama en azından bir şey yani hiçbir şey saygısı yoksa konuşmalarında ben zaten şu anda diyorum ki evet Gözde'nin ben bir şeyler hissetmediğini anladım falan.
Diyorsun. İşte bunu.
O hala beni bak bakın ben onunla alakalı doneleri burada aç, yani söylemiyorum. E, yanlış gösterilmesin buradaki arkadaşları diye. Ama Gözde beni yanlış göstermek için bütün elinden gelen her şeyi ve o bütün bakın
Yanlış gözükseydin kral olamazdın. Öyle bir şey
Ben sana
bu
yok diyorum.
ben sana ne diyorum?
bu benim yorumum.
Sen bana ne diyorsun Ünal?
Arkadaşların yorum, tamam arkadaşların yorumlarını alalım.
Seda Hanım.
Benim söyleyecek bir şeyim yok çünkü.